Merhaba çocuklar, bu hafta bir akvaryum uygulaması yapacağız. Bunun için öncelikle Scratch'in kendi internet sitesine giriyoruz. Evet, Scratch Mit Edu'ya girdik. Geçen hafta nasıl üye olunacağını göstermiştim. Giriş yapıyoruz. Evet, sol tarafta oluştur bölümünden programımız açılıyor. Evet, yapacağımız akvaryum uygulamasında kediye ihtiyacımız olmayacağı için kediyi siliyorum. Evet, dekor ekleyerek başlıyoruz. Bunun için sualtı kategorisinden herhangi bir görünümü seçebilirsiniz. Evet, daha sonra kuklaları eklememiz gerekiyor. Yani balık ekleyeceğiz. Evet, hayvanlar kategorisinden balık ekleyebilirim. Evet, balığımız çocuklar bakın dört farklı kostümden oluştuğu için ben sırayla bu farklı görünümlerini kullanarak balıkları ekleyeceğim. Birinci balığım, yani turuncu balığım, balık bir olarak adlandıracağım ve diğer üç farklı kostümü sileceğim ve ilk balığımı eklemiş oldum. Evet, ikinci balığımızı ekleyelim. Yine hayvanlar bölümünden aynı balığı ekliyorum ama bu sefer farklı bir kostümünü kullanacağım. Bunu yapmadan önce bu balığı kopyasını çıkartarak çoğaltmak istiyorum. Tek tek eklemek istemiyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Evet, ikinci balığımıza geldiğimiz zaman ismini balık iki olarak değiştiriyorum ve görünümünü evet, kostümler bölümünden mavi olarak ayarlayacağım. Diğerlerini siliyorum. Evet, üçüncü balığımızın ismini değiştiriyorum ve görünümünü kahverengi balık olarak ayarladım. Diğerlerini sildim. Dördüncü balığımızı da aynı şekilde kullandığım görünümleri sildim ve sarı olarak bırakıyorum. İsmini de balık dört yaptım.
Evet, baktığımız zaman balık bir, iki, üç ve dört eklendi. Bunlara şimdi hareket vermeye başlayacağız. Kod bölümüne geçiyorum bunun için. Balıklarımız on adım gitsin. Akvaryumun kenarına geldiği zaman geri dönsün. Geçen hafta bu komutu öğrenmiştik. Ve bunu sürekli tekrarlasın. Ne zaman çalışsın? Yeşil bayrağa tıklandığı zaman. Evet, şu kodu da içeriye almamız lazım. Sürekli tıklandığı zaman. Yeşil bayrak tıklandığı zaman. Evet, çalıştırıyorum. Evet. Kahverengi balığımız bakın hareket ediyor ama fark ettiyseniz ters dönüyor. Böyle olmaması için ben bir kod kullanacağım. Evet, dönüş stilini sol sağ yap şeklinde bir kodumuz var. Tıkladığım zaman bakın bay, balığımız artık ters dönmüyor. Evet, durduruyorum. Bu aynı kodları diğer balıklar için de kopyalayacağım. Bunun için kodları sürükleyip balıkların üzerine bırakıyorum. Evet, balık bire ekledim. Balık ikiye ekliyorum. Evet, gel üzerine gelip kontrol ediyorum. Balık üçte zaten var. Son olarak balık dörde ekleyeceğim. Evet, kontrol ediyorum. Balık dörde de eklendi. Şimdi çalıştırıp balıklarımıza bakabiliriz. Evet, balıklarımız hareket etmeye başladı. Çocuklar, eğer balıklarınız çok hızlı hareket ediyorsa ya da farklı hızlarda hareket etmelerini istiyorsanız adımlarını değiştirebilirsiniz. Mesela birinci balık beş adım, ikinci balık sekiz adım, üçüncü balığım yine beş adım, dördüncü balığım da altı adım şeklinde hareket edebilir. Şimdi çalıştıralım. Evet, hızları şu an daha yavaş, daha e, balık görünümünde oldu. Yalnız ben bunların sadece dümdüz gidip gelmelerini istemiyorum. Kenarlara, yukarıya, aşağıya çarpmalarını istiyorum. Bunun için de e, farklı bir e, görünüm vereceğiz. Farklı bir yön seçmemiz gerekiyor balıklar için. Balık bire karışmıyorum. O düz gitsin. Balık ikiye geldiğim zaman yönünü evet, sağ çapraz Balık üçü bakın sağ taraftaki yön bölümünden şöyle yine çapraz, balık dördü de bu şekilde sol çapraza ayarlayabilirim. Şimdi çalıştırıyorum. Tam ekran yapalım. Evet, balıklarımız farklı şekilde, farklı güzergahlarda ilerlemeye başladı. Evet, durduruyoruz. Şimdi sırada bir e, köpek balığı ekleyeceğiz. Bunun için kukla bölümünden yine hayvanlar kategorisinden bir köpek balığı eklememiz gerekiyor. Evet çocuklar, baktığınız zaman burada iki tane köpek balığı var. Üzerine geldiğiniz zaman zaten kostümlerini görebiliyorsunuz. Benim için ikincisi daha uygun olduğu için ikinci köpek balığını seçiyorum. Ve köpek balığına şu, şimdi e, hareket vermemiz gerekiyor. Bunun için e, fare imlecini takip etmesini istiyorum. Bunun için de kod yazacağım. on adım git ve fare imleci yönüne doğru yönel komutunu kullanacağım. Bunu sürekli tekrarlamasını istiyorum ve bayrak tıklandığında çalışmasını istiyorum. Evet, çalıştıralım. Bakın fare imlecini hareket ettirdiğimiz zaman onu takip ediyor. Eğer çok fazla titreme varsa bu on adımı beşe düşürebilirsiniz. Evet, şimdi daha iyi oldu. Durduruyoruz. Köpek balığı hareket ederken e, görünümünü değiştirelim. Yani ağzını açıp kapatmasını sağlayalım. Bunun için de kostümler bölümünden A'dan B görünümüne geçmesini sağlayalım. Geçen hafta bunu e, öğrenmiştik nasıl yapacağımızı. Görünüm bölümünden A kılığından B kılığına geç diyebilirim. Evet, buradaki A'dan B'ye geç diyebilirim. Bunu sürekli tekrarlasın. Evet, bayrak tıklandığı zaman çalışsın. Yalnız hatırlarsanız biz araya bir bekleme süresi atıyorduk ki A'dan B'ye geçişini rahatlıkla görelim. Bunun için kontrol bloğundan bir saniye bekle komutunu alıyorum. Aynı şekilde ekliyorum ve bu bir saniye çok fazla olacağı için sıfır nokta üç şeklinde düşürmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi çalıştıralım. Evet, köpek balığı ağzını açıp kapatmaya başladı ve fare imlecini takip ediyor. Durduruyorum. Evet, çocuklar fare imlecini takip ediyor köpek balığı ağzını açıp kapatmaya başladı. Ee, daha rahat olması için ismini de köpek balığı olarak değiştirebiliriz. Karışıklık olmaması için. Şimdi